Ve hakikaten artık kafam almıyor. Bu sefer farklı bir video çekeceğim dedim ama gene buradayım. Bu arada bu kariyeri de şu an planladım. Dedim ki lan yapsam mı ki dedim. Yapayım dedim. Şu an oturdum kariyer yapayım size. HK kimmiş lan? HK İzlanda ikinci küme takımmış oğlum, bu ne biçimsin lan? Saatlerimize bakamıyor. Saatlerimiz gece 2.36'yı gösteriyor. Gene biliyorsunuz benim en kaliteli videolarım hep genelde gece 3 civarı çekiliyor. Bugün ayın 27'si, siz bu videoyu büyük ihtimal haftaya pazartesi izleyeceksiniz. Niye haftaya pazartesi? Çünkü beyler hayırlı olsun, kulaklık bozuldu. Yani kulaklık bozuldu dediğim benim kulaklığımın iki tarafından ses gelmiyor, tek tarafından ses geliyor. Bunun mikrofonu çalışıyor. Mecbur videoları annemin kulaklığından editleyeceğim. Yani annemden kulaklığını alıp annemin kulaklığını kullanarak bu videoları editleyeceğim. Tabi biliyorsunuz ben de çalışmayıp akşama kadar yatan birisi olduğum için param da yok. Param olmadığı için de kulaklık alamıyorum. Saat de şaka maka gece 3 oldu lan. Ben kesin gene öğlenin birinde ikisinde kalacağım. Zaten uyku düzeni falan diye bir şey yok. Vücutta düzen yok. Göt göbek desen saldım gitti. Galiba babam haklıydı, ben adam olmayacağım. Aslında işime de geldi biliyor musun? Zaten kulaklığım bozulması çok işime geldi. Çünkü zaten ben bu hafta zaten bir video atmayı planlıyordum. Yani sırf o 250 yıllık kariyer yapana kadar bir yerlerim çıktı. Gerçi kulaklığım olsa bile ben zaten her yani <laughs> düzenli video atmıyorum ki. Ondan haftada neydi 3 videoyu haftada tek videoya indirdim. Pazartesi günü video atıyorum garanti olarak. Diğer günleri atar mıyım atmaz mıyım onu hiç bilmiyorum. Ben pazartesi günü videomu atar giderim, sonrasına karışmam. Bu arada videoya da yorumlar yapmışsınız. Çok fazla şey istiyorsunuz, takıma rebuild istiyorsunuz. Beyler sabırlı olun amına koyayım. Ne yapayım yani, ben de şey yapamıyorum. Bütün takımlara rebuild yapamam. Neyse bu arada bir şey diyeceğim. Şöyle kadroyu göstereyim. Ben bildiğiniz gene yedekleri aldım. Sizinle beraber ilk 11'i düzecek ama 1.7 milyon euromuz var. 1.7 milyon euroya oyuncu alabilir miyiz? Alamak. Ne alabilirik 1.7 milyon euroya? En fazla başını alabilirik. Vallahi şu sen güzelsin aslında. Neyde oynuyor? Mallorca'da. Sana zaten direkt 13'e geliyormuşsun. Mecbur alacağım seni bu arada. Vallahi Cörüt, Gökhan abi kusura bakma abi. Yani yapacağım bir şey yok. O mecbur benim de seni satıp kasaya para sokmam lazım. Oğlum yok mu lan Süper Lig'de oynayan oyuncu? Yani Süper Lig'de oynayan var da Süper Lig'den oyuncu alalım. Ben ona da razıyım. Süper Lig'den oyuncu verin bana. Oğlum Juventus'ta oynuyorsun. Seni 2 yıllığına kiralayabilir miyim acaba? Bana 2 yıllığına gel. Ne olur bak hakikaten ihtiyacım varsa. Oyuncuyu kiralamayı düşünmüyormuş. O zaman bana oyuncuyu kiralamayı düşünen başka bir takım lazım da oğlum gerçi sen gelin mi lan Türkiye'nin bilmem kaçıncı ligine, ne olur gel, ihtiyacım var. Aynen oyuncu takımında kiralık olarak oynamaya ilgi göstermiyor. Vallahi en yaşlılardan bir şey bulacak. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. İlyas Yılmazer. İlyas oğlum mecbur yani seni almam lazım. Yani sana ihtiyacım var. 550 bin euro veriyorum sana. İçim acıyor ama yapacak bir şey yok. Gelmedi ya lan. İlyas sen de biraz para göz çıksın. Hadi bak 600 vermem bu arada.
Ananı sikeyim, versene la adamı. 65 overall'ı varmış. Al Hilal'de oynuyormuş. 450'ye direkt geldi. Oğlum işte bak bizim Türkler ya, biz Türk milleti olarak çok çıkarcı bir millettik. Allah milletimizi ıslah etsin. Bu arada sen de garanti bir Süper Lig'deki bir takıma gidebilin oğlum. 62 overall'un var. Çok rahat oynarsan Süper Lig'de. Bakayım Fenerbahçe'ye gitti. Güzel. Oğlum Giresun'dan Fener'e gittin. Daha ne istiyorsun amına koyayım. Şimdi Necip Uysal'ı alabilir miyim? Biraz Rebuild'in bokunu çıkarmış olurum o zaman. Onun için Necip Uysal'a dokunmayacağım. Ama gel, yapacak bir şey yok. Mecbur seni ananı sikeyim oğlum, ne olur birini de kiralamakla ilgilenin lan. Göztepe bana Furkan'ı kiralarsan çok işime gelir bu arada. 2 yıl oynatırım ben Furkan. Furkan senin... Neyse küfür etmeyeyim, adam şimdi gurur dava açar falan da tek bir şey diyeceğim. Sanki bana gelmesin gideceğin yer Premier Lig amına koyayım. Şunun şurasında sadece 6 sene daha Süper Lig'de oynan. Sen yurt dışını unut. Seni kimse almaz. Ne olur bir izbağa gelin. Allah rızası için bak ihtiyacım var. Ne olur ne olur. Sen nerede oynuyormuşsun? Aha Manchester. Oo. Alırım ki. Kimseye bırakmam. Ben seni alırım bu arada. 36 yaşındaymışsın. 73 overall'un var. Sağda kaptanlığı vereceğim mecbur. Kılıç 19 yaşında Mehmet. Mehmet Arda kalsın. Sen bir de Arda ismi olanlar genelde iyi topçu oluyor. Sağ Serik Belediyespor'da başarılar diliyorum Mehmet. Şöyle üstada da kaptanlığı vererek bizde hiç A milli oyuncu yok lan, varmış 2 tane hem de. Samsun'da oynuyormuş Soner. Soner'i de alak. Soner'i de kadroya katak. Param bitti bu arada. Hakikaten ciddi ciddi param bitti. 21 yaşında, 21 yaşında. Bence Alperen kalsın. İsmi de güzel hem. Bir kere de santofor bak. Şöyle bize yaşlı o da olsa bir tane santofor lazım. Sivasspor'da vardı lan gerçi. Fare Koytay'ı bana satan mı? Şimdi Ankara Spor, kusura bakma ben sana o parayı veremem de Las Palmas'taki şu abiyi bana kiralar mısınız? Kiralamazsınız. Köln'deki abiyi bana kiralar mısınız? Ya kiralıyor. Vallahi kiralıyor. Kulüp olur dedi. Bakayım abi için uygunmuş. Çünkü gerçekten ihtiyacım var. Aynen gelmedi. Senin ananı avradını. Beyler yapacak bir şey yok. Genç oyunculara da danacak artık. Ulan bunu yaptığım için hakikaten utanıyorum da gerçi kulüp de kabul etmedi. Semih'e de teklif yapılmaz lan. Oğlum ha Semih'i almışsın ha oraya direkt duvar diktirmişsin. Ne fark eder ki? Oğlum ben seni satamam lan. Muhammed vallahi satamam. İçim acıdı lan. Şu HK maçını bir oynayak da ne olacak bilmiyorum. 2 saattir zaten boş yapıyor şimdi şurada. HK'yı yenebilir miyiz? Aynen yendik, tamam. Süper Kupa Galatasaray'a gitmiş. Çok saçma. Tamam bunu da Real almış. Kim gitti lan? Ha forvet gitti. Bak forvetlerimizden gitti bak. Seni iyi ki satmamışsın Muhammed. Oğlum hem saçını geriye doğru bağlamışsın. En büyük hayallerimden biri. Hem de zaten gençsin. 18 yaşındasın. Nereye gideceksin? Ludogorets Yuri Çalışkan'a iyi para veriyor. Vallahi Yuri Çalışkan'ı göndermek gibi bir niyetim yok. Bir de keşke bütün parayı antrenmana basmasaydım ya. Vallahi tabiri caizse bizim de gücümüz ancak güçsüzlere yetiyor. Oğlum adam 4. kümede, ayıp lan ayıp lan. 7-0 ne? Lan Kırşehir Belediye de burada. Ben bunlara da rebuild yapmak istiyorum da işte keşke ikinci lige çıksalar. Bak hakikaten artık cenabet olduğuma inanıyorum. Bak ikinci turdan Trabzonspor gelmez. Yapacak bir şey yok beyler yani Trabzon'a zaten garanti yenilecek. Yapabileceğimiz bir şey yok ama ben bir Süper Lig'e çıkayım. Ah şu oyuncular bir max seviyeye ulaşsın. Ben sana 8 tane atmazsam şerefsizin en önde gideneyim. Bu arada bu videoyu da CapCut'tan editleyeceğim. Yani sizin bildiğiniz adıyla CapCut'tan editleyeceğim. Yalan yok. CapCut'u daha önce hiç kullanmadım yani video editlemek için. İlk defa kullanacağım. Yani bu videonun editi nasıl olacak inan hiç bilmiyorum. Kim gitti lan? Ananı sikeyim, kaptan gitmiş. Gerçi kaptanlığı kaleciye vermemiz daha mantıklıymış lan. Kaleci bayağı yaşlıymış. Neyse, ne diyordum la ben en son? Ha, bu videoyu CapCut'tan editleyeceğim. Benim normalde kullandığım programın adı YouCat'ti. Ben onu kullanıyordum. Bütün videolarımı onunla editliyordum. Edit işlerimin hepsini onunla yapıyordum. Ama artık devir değişti beyler. Yani başka program kullanacak. Gerçi ben Diego'yu oynatabilirmişim zaten. Diego overall olarak şeyden bayağı üstteymiş. Ben Sem'i almayı unuttum. Sem'i unuttum lan. Oğlum evladım ben seni unuttum lan. 200 bin euro veriyorum. Sen gelişmişsindir. 200 isterler şimdi. Gel çabuk gel. Unutmuştum seni, kusura bakma. Ben de diyordum ben neyi unuttum lan. Valla senin yerine de şunu alıyorum. Turhan. Ben sana Tarhan diyeceğim direkt. Şimdi 20 maç sonunda şu an ligdeki durumumuz şu. 20 maç 6 galibiyet 8 beraberlik 8 beraberlik 6 mağlubiyet eksi 2 averajımız var. Playoff'lara girme ihtimalimiz var. Playoff'lara girmemiz bizim için iyi olur. Çünkü yani neydi onu? Buradan şampiyon olarak çıkamayacak. Kim? Ananı sikeyim, kaleci gitti bu sefer de. Ağzımı açmaya gelmiyor anasını satayım. Hep hemen biri gidiyor. Valla Morris oyna, bayağı bir oynayacağım büyük ihtimal. Seni şuraya alayım. Turhan seni de şöyle şuraya alayım. Korkmaz. Turhan da 19 yaşında olmuş. 20 yaşına gel de satayım seni. Bir boğazım tıkanıyor. Niyeyse boğazıma bir şey mi durdu? Ha neydi onun adı? Bu arada 6 tane gol yedik. 6-1 yenildik Ankara Demirspor'a. Ayıp ettin Ankara yani, diyebileceğim bir şey yok. Ayıp ettin. Başkent takımından da bu kadar gol yenmez bence. Ben en iyisi sonraki maçlarda full Morris'i oynatayım. Zaten yönetim beni kovmaz diye tahmin ediyorum. Kovarsa da beyler yapacak bir şey yok. Giresunspor kariyeri direkt fail olarak başlayacak. Oğlum Altay'dan da 5 yedik lan. Hadi bakayım Diyarbakır Spor maçından olacak. Diyarbakır Spor'muş yalnız. Diyarbakır diye okudum da. Hala 9. sıradayız. Oğlum biz niye hala 9. sıradayız? Biz takılı kaldık herhalde 9. sırada. Bu arada bir şey soracağım. İnegöl nerede lan? Yani İnegöl bir il mi ilçe mi nere olduğunu da bilmiyorum. İnegöl nere lan? Bilen varsa yazsın hakikaten. Ben İnegöl'ün neresi olduğunu bilmiyorum. Valla Ue seni de artık alıyorum, mecbur seni de oynatacağım. Beyler gelişin, Arda'nın yerine sizi büyük ihtimal oynatırım ben. Siz ikize diyorum bak, gelişin. Afşet Afyonspor maçı. Ben Afşet Afyonspor'un ilk TFF 1. Lig mi TFF 2. Lig mi? Onlar oraya çıktığı zaman hatırlıyorum bu arada. Babamla oturduk, televizyon izliyorduk. Evde misafir mi vardı, biri mi oluyordu, bir şey mi oluyordu? Ben hatırlıyorum yoksa lan. Aksaray Belediye yok. Aksaray demişim. Nazilli Belediyespor'da satılmış bu arada. İsmi de açmış. Öyle duydum. Asist Krallığı'nda yokuk. Gol Krallığı'nda da yokuk. Çok şükür. Bu sene alnımızın akıyla küme düşecek gibime geliyor da neyse hadi yani belli de olmaz. Biz şu an iyi götürüyor gibi geliyor da yani benim sağ solum pek belli olmuyor. Bir anda kümeye oynayabilirim. Guzman girsen bu süreçte zaten iyice gelişin. Sen zaten dur orada. Sem aynen Sem, seni şöyle alıyorum. Bizim kaleci sezon sonunda emekli oluyormuş. Yani aha stoperim de gidiyormuş. O zaman benim bu elemanları full oynatmam lazım bu sezon. Verdiğim parayı çıkarayım oğlum yani amacım o. Verdiğim parayı çıkarayım, ondan sonra yine bizimkileri oynatacağım. Yapacak bir şey yok. Zaten burada kalacak büyük ihtimal burada. Sen gir oyna. Yapacak bir şey yok. Arada çok da bir overall farkı yok. O 69 sen 53'sün yani pek de bir fark yok. Yani lige göre pek de bir fark yok. Ne elmiyoruz?
Artı bir kazanmış. Helal olsun lan. Çalış bak. Çok fazla çalışman lazım. Çünkü gerçekten senden umudum var. Umudum olduğundan da değil ha. Yani YouTube'da gördüm World Soccer Champs kariyerli oyuncular diye. Yoksa normalde ondan önce ben oyuncu şey yapmayı bilmiyordum. Ben full kendim oynayarak kasıyordum lan. Daha sonra ben simüle edebildiğimi öğrendim. Tabi onun için para vermem gerektiğini öğrendim. Gittim para verdim. Ta Ramazan ayında mı ne? Ben sırf sadece maç atla yapabilmek için, hatta Ramazan'dan önceydi galiba. Aynen Ramazan'dan bayağı bir önceydi. Ben sırf sadece maç atla yapabilmek için şey almıştım. Neydi onun adı? Google Play kod almıştım. Onları da kullanamadım ha. Elimde patladı. Galiba az önceki ligdeki son maçımızdı. Aynen son maçımızmış. Ziraat Fenerbahçe aldı. Bunu Fiorentina aldı. Tamam, bunu Frankfurt aldı. Şampiyonlar Ligi kime gidecek? Bayern'e gitti. Süper Lig'de kesin Galatasaray şampiyon oldu. Nerede Galatasaray? Aynen burada. Yönetim performansından dolayı mı? Oğlum sizi yani bir alt lige düşürmedim. Zaten bal ligini oynuyorsunuz. Aynen emekli oldu. Altyapıdan oyuncu geldi. Emekli oldu. Bir tane de tıbbi kit. Şimdi gençler siz ikisi satıyorum. Sorgulamayın, satıyorum işte. Yani satmam lazım oğlum, ne yapayım, oyuncum yok. Oyuncum yok demişsin, param yok, param. Oyuncum var, param yok şu an. Aydoğdu Kaptan Uve'yi şöyle oyuna alıyorum bu arada. Mecbur onu oynatacağım. Sen hala 66 olsun. Zaten seni kiralamıştım. Sen bana lazımsın. Morris'i bu sezon bayağı bir oynatacağım. Bu sezon bayağı bir hepinizi kasabildiğim kadar kasacağım. Çünkü kasmam lazım. Yeni sezonda hedeflerimiz şu. Yeni sezonda zaten büyük lige çıkamayacak. Şu an takımımızın toplam piyasa değerine baktığımızda bir tane A milli oyuncumuz varmış. Takımımızın toplam piyasa değeri 9.3 milyon euro. Ama çok fazla gelecek vadeden potansiyelli oyuncularımız var. Bunları kullanmamız gerekiyor. Bunları kullanmamız lazım. Bu arada mecbur senin yerine de şu an karar verdim. Yürü Çalışkan'ı oynatacağım. Çünkü Yürü Çalışkan'ın gelişmesi lazım. Sen sezon sonunda siktir olup gideceksin çünkü. Bu arada Salih abi bunu sırf sadece oyun olduğu için söylüyorum. Ne olur görüp de bana dava açma. Çünkü öyle bir ihtimal de var. Hayır bir de ben ne yazık ki reşitim yani direkt bana giriyor. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ne kadar iyi bakabiliyorsanız. Falan filan. Aklıma diyecek hiçbir şey gelmiyor. Konuşup videoyu çok fazla uzatasım var ama uzatmayacağım. Hadi ben gidiyorum.